Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar mağaranın içi çok fena.
Bak şu tavandakine bak sen.
Senin tavanlara bak.
Allah'ım ne oluyor? Bir dakika.
Üç lira mı mağarası değil mi?
Yunus bana bir tane elmas kazma yap.
<laughs> Kazmayla ne yapacaksın?
Gel maden bulalım.
Suratına su damladı. Ee,
Abi denen damlıyor. Aa Yunus Minecraft'taki şeyler bak.
Ha evet.
Bunlar Minecraft'ta da var.
Şey gibi.
O şeye benzeyen. Bunlar Minecraft'ta da var lan.
Abi. Hı.
Bekle bakayım bu ne?